Birleşmiş Milletler Suriye gözlemcilerinin ifadesiyle en son üç yüz on bir kişinin hayatını kaybettiğini öğrendik. Son derece üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum. Yani bölgede bu tür olayların yaşanması da muhtemel, zira henüz Suriye'nin akıbetinin ne olacağı da tam olarak belli değil. Yeni bir rejim inşası gerçekleştirilmeye çalışılıyor ve o rejimin inşasını gerçekleştirmeye çalışan kuvvetler güç gösterisinde bulunma arzusu da taşıyorlar. Alt bölgede, güneyde Dürzilere yönelik herhangi bir hareket alanı oluşturabilmeleri mümkün değil. Çünkü Dürzilerin arkasında biliyorsunuz İsrail var. Fırat'ın doğusunda Y P G ve P Y D var. Onlar da Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesinde. Bir de Hristiyan azınlıklar var. Farklı farklı unsurlar. Onlar da Avrupa Birliği ülkelerinin himayesinde. Ola ola orada güç gösterisinde bulunabilmek üzere tercih edilenler de bizim Alevi dediğimiz, onların Nusayri dedikleri insanlar ve o insanların Türkiye'de akrabaları var. Onların başına gelenler Türkiye'deki akrabalarını hem üzüntüye hem de endişeye gark ediyor. Bugün Suriye üzerinde söz hakkı olduğunu söyleyen iktidar sahiplerini bütün diplomatik güçlerini kullanarak oradaki zulüme son vermeye davet ediyorum. Yapılması gereken işte budur. Orada olanların özellikle bu mübarek günde yüreğimizi kanattığını söyleyebilirim.